Merhabalar. Bakın nasıl bu? Nasıl yeni kameram böyle? Zaten siz gördünüz bir önceki videodan. <laughs> Ama ben şu an bu videoyu çekerken o video henüz daha yayınlanmadığı için bana sanki ilk defa bunu görüyormuşsunuz, bunu görecekmişsiniz gibi geliyor ama aslında öyle değil. Alışmam gerekecek çünkü sürekli buraya bakıyorum. Ee, kameranın burada olmasına alışmam gerek. Her videoyu bu kamerada çekmeyeceğim tabii ki. Bu açıdan çekmeyeceğim. Bakalım göreceğiz. Bu sefer biraz daha rahat olmak için bunu tercih ettim. Çünkü ekstradan bilgisayara sürekli bakmama gerek yok. Çünkü komple yine kendi fikirlerimi belirteceğim. Bildiğimiz üzere W W E iki bin yirmi bir draftı gerçekleşti, yapıldı, bitti yani. Peki, şimdi şöyle bir geriye dönüp bakalım. Önceki SmackDown'da ve Raw'da neler oldu, neler bitmişti? Hangi isimler, e, Raw'da kaldı, hangileri Raw'a geçti, hangileri SmackDown'da kaldı, hangileri SmackDown'a geçti. Şu an önümde komple bir liste var. Siz de görüyorsunuz zaten. Şu an SmackDown'la başlayacağım. İlk olarak SmackDown'dan bahsedeceğim. Direkt SmackDown'un draft'inin, şunu da söyleyeyim öncelikle. Bu draft'in bütün bu olayları Crown Jewel'dan sonraki, e, gösteride artık başlayacak komple. Sonraki Raw'da böyle iyice başlayacaklar. Yani yirmi iki Ekim'de aktif olacak bu. Haberiniz olsun, bunu da söyleyeyim SmackDown'la beraber. Yani şu an hani bu isim niye buraya draft oldu, niye ben şeyde gördüm abi yanlış mı söyledin, öyle bir şey yok. yirmi iki Ekim draft'ın aktif olma tarihi, haberiniz olsun diyerek başlayayım istiyorsanız. SmackDown'un özeti ne biliyor musunuz? Biz zaten iki bin yirminin, e, böyle işte son çeyreği ve devamında iki bin yirmi bir baştan sonra bugüne kadar hep Roman Reigns sayesinde biz bir şeyler yakaladık ve SmackDown'un reytingleri o yüzden daha yukarılarda. Biz bunu bozmayalım dediler. Elimizde Roman Reigns gibi bir güç varsa, Raw birazcık sıkıntılıysa biz SmackDown'dan bazı iyi isimleri Raw'a kaydıralım ki zaten Roman Reigns SmackDown'u taşıyor. Hikayeleri ilginç. Brock Lesnar falan da gelecek zaten şimdi. Biz buraları daha da şekillendiririz dediler. E bu yüzden de tamamen Roman Reigns'in sırtında taşınan bir brand oldu şu an SmackDown ki keza şey draft'te de bunu gördük. Bakalım şimdi kimler var SmackDown'da. Aliyah, Aliyah. <laughs> Şimdi sıra sıra gideceğim ben buradan isimlerden ama hepsini direkt her şeyden bahsedemem. Saatler sürer program. Jeff Hardy mesela bakın. Jeff Hardy SmackDown'a gitti. Jeff Hardy zaten son zamanlarda bayağı tekliyor ki en son Raw'da United States kemer maçı hakkı kazandı, kaybetti falan derken Austin Theory geldi saldırdı. Bu şöyle bir şey. Jeff Hardy ile Austin Theory arasında ekstra bir olay başlar mı pek zannetmiyorum. Austin Theory draft olduğu için ona da bahsedeceğiz Raw'a. Ha, onun için hani ekstra bir şeydi. Kendi işte çocukluk efsanesine saldırdı falan denmesi için Jeff Hardy'nin SmackDown'a geçmesi hem marka için önemli. Çünkü Jeff Hardy kariyerinin En top zamanlarını, W W E'deki kariyerinin en top zamanlarını SmackDown'da geçirdi. Ha, bu birazcık da Türk izleyicisi için önemlidir, o kadar yani. Onun dışında hani ekstradan oha Jeff Hardy SmackDown'a geçti ne olacak? Bir ihtimal Intercontinental potasında bir şeyler yapar mı yapar. King Nakamura böyle devam ederse Jeff Hardy'nin Intercontinental şampiyonu olmasına ben daha okeyim bu arada. Bakalım göreceğiz. Bu açı sanki bana daha rahat geldi lan. Bilmiyorum, daha rahat konuşuyorum şu an. <laughs> daha, daha iyi geldi. Ricochet var mesela. Şuradan sırayla gidiyorum ben. Şuralardan. Ricochet var. Ricochet biliyorsunuz her zaman hak ettiğinin altında değer gören bir isim gibi. Öyle zaten ve yirmi dört yedi, yani yedi yirmi dört kemerinin olaylarına bile dahil oldu son zamanlarda. İşte o yüzden onun SmackDown'a geçmesi en azından midcard potaları için, bak şey için söylemiyorum. Raw'ın midcard'ı son zamanlarda daha iyi. Sheamus o potalarda işte bir ara şimdi Damian Priest kazandı. Ondan önceki isimler falan, hani Jeff Hardy bile oraya geldiği zaman ama SmackDown'a baktığınız zaman midcard, midcard kemeri orada bir tane var değil mi? Intercontinental. Raw'da da bir tane var. Intercontinental olayları beni gerçekten sıkıyordu. Yani Nakamura falan ki kendisi de burada çok bahsetmeyeceğim. Şimdiden bahsetmiş olayım Nakamura'dan. Canımı sıkıyordu yani. Çünkü Books bile daha çok iş yapıyor gibi geliyor bana yanında. İşte o yüzden böyle Ricochet gibi bu adamların böyle mid card, Intercontinental potasında görünebilmesi ihtimali beni sevindiriyor. Ricochet'in SmackDown'a geçmesi de bence bir artıdır. Kendisi için. Angel Garza, Jey Uso yap. Orada kalanlardan ziyade bu brandlere geçen adamlardan bahsetmek istediklerimden bahsetsem daha iyi olacak. Adonis var. Jey ile Jimmy zaten kaldılar. Roman direkt birinci sıra seçim. Yani şu an bir nevi mesela N B A draftinde şu an bu sene bir sürü kişi Fantasy League oynuyor. Biz de oynayacağız. Yok hiç genelde bir numara gibi gözüküyor. Ben ikiden seçeceğim. Bakalım kimi seçeceğim. Roman da direkt net. W W E şu an kimse eğer Raw mı seçiyor, SmackDown mı seçiyor, N X T mi seçiyor birinci sırayı, direkt Roman seçersin. Fark etmez yani, direkt Roman bir numaradır. Roman seçildi. Sami Zayn yine SmackDown zaten. Jinder Mahal. Cesaro. SmackDown, King Nakamura, Sasha Banks, Charlotte Flair, Kofi Kingston, Shanky, sıra sıra gidiyorum şimdi. Kofi Kingston, yani Kofi Kingston'la Woods'un New Day olarak SmackDown'a geçmesi, SmackDown'un zaten tag team olayları biraz daha iyi gibiydi. Hani ya aslında şey, şimdi öteki tarafta A J, Omos var, R K Bro okey iyi ama şöyle bir şey var. SmackDown'da direkt hani ana kemer alıp yürüyen falandan ziyade böyle Street Profits, işte Uso'lar, bunlar falan bana zevk veren tag team. Yani en azından aktif tag team görebiliyordunuz. Yani Dolph Ziggler, Roode'undan tutun, işte Otis, Gable, bunları görüyordunuz. New Day geldi şimdi bu tarafa. E, ne olacak göreceğiz. New Day her zaman, her zaman bence bana göre bir marka değeri olan bir tag team. Devam da edecekler. Burada en önemli olay şu an şimdiye kadar bahsettiğimiz kişiler arasında Charlotte Flair. Charlotte Flair Raw Kadınlar Şampiyonu olarak SmackDown'a geçti.
Becky de Raw'a geçtiği için ya kemerleri mi değişecekler, ne bok yiyecekler bilmiyorum. Ne olacak yani? İkisinin olaylarını falan da başlattılar böyle. Charlotte Flair SmackDown için iyi bir isim ve çok büyük bir markadır. W W E tarihinin kadınlar olarak geçmişte tabii ki Trish Stratus'lar, Lita'lar, bir sürü kişi var. Ama Charlotte Flair son yıllarda yapmış olduklarıyla şirketteki belki de en tepe kadın güreşçi oldu ve o yüzden Charlotte markasını SmackDown'a kaydırmak. Bakın, şu an şirketteki erkek olarak en büyük marka Roman Reigns, kadın olarak Charlotte Flair. İkisi de şu an SmackDown'da. İşte böyle büyük bir iki, iki, iki bazen de üç dört isim burada tutup SmackDown'da ya da bu tarafa getirip Raw'a, SmackDown'da en tepenin bir altında falan takılan ama çok yetenekli eski dünya şampiyonu falan Raw'a getirmek mantıklı mıydı? Bana birazcık öyle gibi geliyor. Ama bazı şeylerde son ucu açık. Drew Gulak var, Mace var. Shayna Baszler SmackDown'a geldi. Shayna Baszler'ın adım adım yükselebildiğini görüyoruz. Ha, umarım Doudrop olaylarına falan girmezler son Raw'da görmüş olduğumuz üzere. Ama Shayna Baszler Raw'da da kalsa, SmackDown'da da kalsa bir şekilde yürümesi gerekiyor. SmackDown'a geldiyse Shayna Baszler'ı bir Queen's Crown, işte King of the Ring'in kadın versiyonunu kazandırıp oradan da Charlotte Flair'ı yürütmeniz yok mu? Bence var, bence olması gerekiyor. Çok da güzel olur hatta. Devam edelim bakalım. Sheamus SmackDown. Drew McIntyre SmackDown. İkisinin SmackDown'da olması beni yine heyecanlandırıyor. Çünkü öyle ya da böyle, bakın ne olursa olsun, isterse ana kemer diyecekse, bak W W E şampiyonluk potasında Drew ile Sheamus'ı görmek isterdim. Şimdi bu tarafta Roman Reigns olduğu zaman her şeyi tekrardan düşünmeniz gerekiyor. Yani en basitinden abi. Yani Seth Rollins için birazdan da bahsedeceğim. Seth Rollins ben ne olursa olsun Universal'da en büyük aday diyorum. Şimdi Raw kaydı mesela. Geçti o ihtimal. Ama Seth Rollins direkt olarak oraya geçtiği için direkt olarak bir daha söylüyorum, W W E şampiyonluk adayı. İşte bu tarafı düşündüğünüz zaman şimdi Drew McIntyre, Sheamus kemer, ana kemer falan ama Roman var. O yüzden bir Intercontinental olaylarını ilerleyen zamanlarda ben çok isterim. Drew'la Sheamus'ı bir şekilde bir kemer feud'unda görmeyi çok isterim. İster midcard ister ana kemer olsun. Ama Drew'u sanki bilmiyorum da Roman Reigns'in ilerleyen zamanlardaki e, rakibi mi yapmaya çalışıyorlar acaba? Mansur, Eric Shotzi falan, Happy Corbin burada yine. Mustafa Ali geçti. Mansur'la Mustafa Ali SmackDown'a geçti. Göreceğiz bakalım ne olacak. Crown Jewel'da izleyeceğiz muhtemelen. Toni Storm. Toni Storm da yükselebilir SmackDown'da gibi geliyor bana. Humberto Carrillo, Naomi var. Naomi'yi çok sallamıyorum. Birazcık Sonya ile uğraşıyor zaten. Scott, Isaiah Scott, okey. Natalya, Ivar Books, Xia Li. Xia Li'yi mesela çok tanımıyorum. Yani genel olarak bahsedilmesi gereken isimler bunlardı. Görmüş olduğunuz üzere SmackDown Raw'dan bir tık daha zayıf bir draft geçirdi. Şimdi Raw'a geçelim.
Dur. Raw'a geçelim dedim, geçirmiyordum şey. Heh, şimdi Raw'a geçelim. İlk olarak bunlar bu arada baş harflerden başlanmış listeler. A J Styles kaldı Raw'da. O yüzden geçiyorum. Ekstra konuşmayacağım neler olabileceğinden. Gelen isimlerin bu mevcut isimler neler yapabileceğinden bahsediyorum farkındaysanız. Aziz Komutan, <laughs> Commander Aziz'le Apollo Crews geldiler mesela. Bu şimdi onlar için bence kötü bir şey. SmackDown'da Intercontinental şampiyonuydu Apollo Crews. Şimdi bu tarafa geldi. Bence direkt olarak United States potasına falan giremeyecek. Çünkü belli ki bu adam eğer bir şeyde çok e, isteniyorsa bir şeyler yapmayı Raw'a geçmezdi. Ha, bu tarafa geldi. Aynı yaptığını burada devam etsin bayar. O yüzden ben e, yani Apollo Crews'la Commander Aziz'in, Aziz komutanın, kumandanın Raw'da iyi bir şeyler yapamayacağını düşünüyorum. Keith Lee, Bearcat Keith Lee burada kaldı. Keith Lee'nin zaten bireysel olarak şu an herhangi bir yere draft olmadı. Raw'da zaten devam ediyordu. SmackDown'da draft olmadı. Keith Lee'nin ben çok başarılı bir gelişi olabileceğini düşünüyorum. Bir geliyor galiba bu adam. O yüzden Keith Lee'yi gözlemleyin, devam edin. Rey Mysterio ile Dominic Mysterio bu tarafa geldiler. Rey ile Dominic'in bu tarafa gelmesi bana göre güzel bir şeydir. İstediğinizi söyleyin. Mysterio soyadı W W E bünyesinde, güreş dünyasında bir markadır. O yüzden SmackDown'da başarılı olmuş, kemer almış, kemer kaybetmiş bu tag team'i, ya bireysel de takılıyorlar sanki, bir Dominic takılıyor en azından. Raw'a getirmek Raw'ın marka değeri için bence önemli bir şey. Mysterio soyadının Raw'a gelmesi güzel bir şey. O yüzden de ben umutluyum, bakalım neler yapacaklar. Dominic belki burada çürür mü onu göreceğiz. Çünkü bilmiyorum ne olacak. Çünkü gerçekten iyi isimler geçti. Mesela bunlardan bir tanesi Kevin Owens. Kevin Owens SmackDown'da bir süredir Happy Corbin'le beraber garip garip işlerin içinde. Ama Kevin Owens Ocak iki bin yirmi iki Ocağın sonlarında kontratı bitiyor ve bu adama bir şeyler yaptıracaksanız kesinlikle Raw'a geçirmeniz gerekiyordu ve bence şu an buna, buna, buna doğru gidebilirler. United States verebilirsiniz. Bir çılgınlık yapıp W W E şampiyonluk potasında ileride oynatır mısınız bilmiyorum. Çünkü birkaç tane ciddi adam geldi buraya. Şimdi şu an çünkü W W E şampiyonu Big E olduğu için Kevin Owens kesin oynar diyorsunuz. Biliyorum. Oynayabilir mi? Oynayabilir. Ama kontratı biterken ve bu adam birazcık A E W'daki isimlerle böyle içli dışlı takılıyorken, garip garip tweetler atıyorken ya da tweet'e de geç, İşte konum falan paylaşıyorken böyle bir şeyler Rushmore'da falan, insan kafasında soru işareti oluyor. Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz zaten. İlerleyen haftalarda. Kevin Owens'a eğer bir şey yapmazlarsa anlayın ki Kevin Owens muhtemelen gidecek A E W'ye. Bunu göreceğiz. O yüzden de Kevin Owens'ın Raw'daki halini merak ediyorum.
Rhea Ripley Raw'da kaldı. Damian Priest zaten Raw'da. Alexa Bliss tamam. Dana Brooke geçelim. Liv Morgan mesela. Liv Morgan Raw'da biraz daha farklı şey yapabilir mi? Şimdi bak şey geliyor insanın aklına. Hani orada çok işte zor da bilmem ne de bu tarafa geldi. Kolay bir şey yok şu an Liv Morgan için. Çünkü tamam, Raw Kadınlar Şampiyonu bu tarafa geçti ama SmackDown Kadınlar Şampiyonu bu tarafa geldi. Bianca Belair bu tarafa geldi. Önemli şeyler bunlar. O yüzden Liv Morgan ne şekilde yükselebilir bilmiyorum. Ama Liv Morgan'ın Raw'daki halini ben de merak ediyorum. Devam edelim. Riddle burada kaldı. Dawkins, Dolph Ziggler, Robert Roode bunlar e, Raw'a geçtiler. Çok fark yaratabileceklerini düşünmüyorum. Aynı SmackDown'da takıldıkları gibi Raw'ın Tag Team Division'ına zaten üç saatlik bir şov olduğu için illa vakit veriyorlar. En son Raw'da da gördüğünüz zaten bir şekilde oralarda barınacaklardır. Ama ben yakın bir zamanda ikisinin bir Tag Team şampiyonluğu olaylarında böyle yani şampiyon olabileceklerini falan düşünmüyorum. O yüzden geçelim bakalım. Apollo Crews dedik. Dominic dedik. Montez Ford. Street Profits SmackDown'da son zamanlarda Uso'larla rekabet içindelerdi ve bence gayet de güzel maçlar ortaya çıkardılar. Yani şimdi baktığınız zaman ya Street Profits zaten ee, falan, insanlarda bu var. Yani en üst değil bir alt klasmanda falan olduğu zaman bazı isimler ve takımlar falan insanlar küçümseyebiliyor ama Street Profits bence gayet iyi bir tag team. Özellikle Uso'larla olan olayları çok iyiydi. Ben çok beğendim. Raw'da neler yapacaklar merakla bekliyorum mesela şu an. İzlerim yani. Seth freaking Rollins. Oraya geçmeden önce birkaç büyük ismi sonra saklayayım. Seth Rollins'i mesela. Bakalım kim var. M V P. Austin Theory. İzlemedim. Hani şeyi izledim. Canlı izlemedim. Ama hani geriye dönük bazı şeylerini izledim Austin Theory'nin. Yetenekli mi yetenekli. Özel hayatında yanılmıyorsam birkaç sıkıntısı falan var. Ama Austin Theory'nin vardı ya da bir şekilde sanki Raw'da bir şeylerde kullanılacağını Jeff Hardy'ye saldırmasına gördük gibi. Bakalım onun da devamı nasıl olacak. Doudrop Raw. Geçelim. Shelton Ben mesela şey. Heh. Shelton Benjamin. Cedric Alexander. Hurt Business yine buradalar. Devam ediyorlar. Becky Lynch. Bir şampiyonu yollarken ötekini buraya getirmek zorundaydın. İki tane kadınlar ana kemer şampiyonu bir tarafta bir brandde olmamalı. Şimdi peki ne yapacaklar? Bak bunu merak etmek için şu an ilgimi çekiyor mesela. Tamam, Bianca Belair bu tarafa geldi. Şimdi ondan da bahsedeceğim. Bianca da geldi, hadi onu da söyleyeyim. Ya Bianca'nın Raw'a gelmesi güzel bir şey. Çünkü Bianca yükselmekte olan bir değer. Ve siz bu değeri reytingi az olan brand'e getirirseniz diğer isimler gibi Seth Rollins falan, işte onun için bir reyting hamlesidir. Bu doğru bir tercih bence. Hani her şeyi bir dümdüz izleyici olarak bakmayın. Şimdi siz bakabilirsiniz, okey. Ama ben her zaman her şeye böyle dümdüz izleyici olarak bakarsam o benim bu işte yani bir ne anlamı var ki? Yani siz de bir izleyicisiniz sonuçta, ben de bir izleyiciyim. Ama birazcık arka planını da bazı şeylerin böyle önemseyip onlarla ilgili içerik üretmek işte bu yüzden beni izleme için bir sebep oluyor size. İşte bu yüzden de net şekilde söylüyorum şu an Becky Lynch'in Bu tarafa gelip Bianca'nın da bu tarafa getirilmesi Raw için güzel bir şeydi. Charlotte zaten her zaman bir markadır. Bakın, Charlotte hep orada. Ama Becky Lynch size daha çok rating getirebilir gibi geliyor bana. Değiştirirseniz. Çünkü Charlotte hep orada zaten. Charlotte zaten hep alıyor abi. Charlotte zaten en tepe adam. Çünkü zamanında John Cena gibi düşünün. Ama şöyle bir şey. John Cena inanılmaz bir rating faktörü. Charlotte o kadar değil. Ama siz Becky diğer şampiyonu bu tarafa getirirseniz number one contender ile beraber Bianca ile elbette ki Raw'ı izleyecek insanlar. Hani çok fazla kadınlar maalesef aşırı rating getirmiyor ama bu böyledir. Bu budur. Geçelim şimdi, birkaç büyük ismi saklıyorum. Şu an çizdim buraya. Sonra saklıyorum. İşte tag team şampiyonlarımız bu tarafta kaldılar. Big E yine burada. Big E zaten ilk birinci sıra seçimi şampiyon olarak. Bobby Lashley burada kaldı. Bu çok önemli bir olay. Bobby Lashley'nin burada kalması güzel. Çünkü insanlar hep bekliyordu, acaba SmackDown'a mı geçecek? Burada kalması en azından e, bazı şeyler için iyi. Yani ilerleyen zamanlarda Hurt Business'la beraber bir şeyler yapabilecekler. Bu güzel. Bence iyi oldu SmackDown'a geçmesindense. Miz Raw, Otis bu tarafa geçtiler. Otis'le Gable. Yani e, renk katarlar. <laughs> Yani ekstra bir şey söylemiyorum. R-Truth zaten. Jaxson Ryker, Carmella, Cedric Alexander. Kimler geçti bakıyorum. John Morrison, Randy Orton burada, burada kaldı. Zelina Vega, Chad Gable dediğim gibi, Karrion Kross, Reggie. Bunlar zaten buradalardı. Şimdi birkaç bahsetmek istediğim isim var. Yani burada direkt olarak şöyle baktığım zaman hemen şöyle bir bakalım. Eksik var gibi. Yok, eksik yok. Tamam. Bir, Gable Steveson. Galiba, galiba değil artık öyle oldu. Kurt Angle'ın işte the only, sadece tek işte W W E tarihinde işte olimpiyat altın madalyası kazanmış tek güreşçi artık olmayacak. Gable Steveson geliyor çünkü. Gable Stevenson değil Enes. Gable Steveson. Heh, Steveson. Steveson. Okey. Ne yok. Yıllardır çünkü DeShawn Stevenson'dan falan alıştın N B A'den. <laughs> Tamam. Gable Steveson. Kendi klasmanında dünyanın en iyi güreşçisi olabilir. yüz yirmi beş kilo olması lazım. Hatta Taha Akgül'ü falan yendi diye hatırlıyorum olimpiyatlarda. E, düşün. Türk yani bir şey diyeceğiz ileride. Bak bu işte W W E şampiyonu Gable Steveson, Taha Akgül bununla maç yapmıştı falan diyeceğiz ileride. Aynı Kurt Angle'ın zamanında işte, e, Turkish Power'da Türko'yla maç yaptığı falan gibi muhabbetler düşünün. Gable Steveson geliyor. İyi bir güreş eğitimiyle, bu adamın atletizmiyle beraber güzel bir şey ortaya çıkabilir. Ben bu konuda ümitliyim. Bu adamın geleceğini merakla bekliyorum. Aynı diğerleri gibi işte. Harland gibi, işte Bron Breakker gibi. Bu adamlar böyle bana aynı klasman gibi geliyor. İki, hepsi böyle yapılı, hepsi genç. Bakın neler verecekler ileride. Çok merak ediyorum. Gable Stevenson'ı, Stevenson'ı <laughs> çok merakla bekliyorum o yüzden. Şimdi şöyle bir baktık yine başka kimler var. Edge. Edge ve Seth Rollins'ten bir tanesinin SmackDown'dan Raw'a geçeceğini düşünüyordum ben. İkisi de geçti. Çok ilginç ya. İkisi de geçti. Bak bunu beklemiyordum ben. İlk başta Edge geçti. Okey tamam, aa iyi dedik. Şimdi Edge Royal Rumble'ı gelip Royal Rumble'da gelip kazandığından beri ben bu adam şirkette emekli olmadan en azından bir ana kemer daha kazanacak taraftarıydım. Hala aynı fikirdeyim. Hala aynı şeyleri düşünüyorum. Ve bence bu... Bilin bakalım ne olmuş. Ben bu programı çektim. Bir önceki gün sırf hıçkırık krizine girdim. Yarım saat kırk beş dakika hıçkırdığım için videoyu çekemedim bu programı. Normalde bugün daha erken saatlerde izleyebilirdiniz. Yani dün izleyebilirdiniz bu videoyu. Neyse, bu şu anda çekerken şunu düzeltirken böyle yakınlaştırırken çarpmışım buraya mikrofon. Ben konuşuyorum baya. Ses gelmemiş, haberiniz olsun. Videonun bir on dakikalık kısmını baştan çekmek zorundayım şu an. Tam şeyden bahsediyordum. üç tane büyük isim vardı Raw'a geçmiş. Edge'den bahsediyordum. <laughs> Ben bunu bir de bir saat sonra fark ettim. Haberiniz olsun şu an. Siz bir önceki tam kesilen andan bir saat sonrasını izliyorsunuz. Edge Rumble'ı kazandığından beri şunu diyor demiştim. Ee, şunu demiştim. Rumble'ı kazandığından beri Edge bu şirkette bir ana kemer alacak diyorum ve şu an Raw'a geçmiş olması daha iyi. Raw'da şu an daha yüksek ihtimalle çünkü Roman Reigns SmackDown'dayken kim olursanız olun şu an isterseniz Cena olun, isterseniz e, Edge olun, Seth Rollins bile falan, Brock Lesnar bile belki, Brock Lesnar bile çok zor şu an Roman varken orada kemer kazanmanız. O yüzden Edge'in bu tarafa Raw'a geçmiş olması onun kendi kariyeri için çok önemli bir şey. Çünkü evet burada bu sefer bir ana kemer alabilir. Komple bunları böyle rahat bir şekilde düşünebiliyorsunuz. Böyle baktığınız zaman mesela şeyler yerine oturuyor. Aa bak, Edge'in ana kemer kazanması için Raw'a gelmesi çok mantıklı diyebiliyorsunuz. Şimdi aynı şey diğer kişiler için de geçerli olacak. Ben Edge'in kendi özelinde çok mutluyum. Çok da seviniyorum. Edge'in Raw'a geçmiş olmasından dolayı. SmackDown'da kalsa bir süre böyle devam edecekti. Bir de şimdi Seth Rollins'le olayları var Edge'in biliyorsunuz. Edge ile Seth Rollins'in bir şekilde feud'ları uzun gidiyor ama bir yerde sıkabilir mi bilmiyorum. Şu an tekrara mı düşüyorum onu da bilmiyorum, kontrol ederim çünkü tekrardan çektiğim için. WrestleMania otuz sekizde Edge ile Seth Rollins'i götürebilirsiniz tekrardan bu feud'un artık son bir şekilde sonlanmasına. Hatta Big E'den Seth'e kemeri verirsiniz. WrestleMania otuz sekizde de Edge büyük sahnede bu kemeri alarak hem onu taçlandırırsınız, hem mutlu edersiniz, hem beni hem de seyircileri mutlu edebilirsiniz belki. Edge'in WrestleMania'da bir W W E şampiyon olduğunu düşünsenize. Harika olurdu. Finn Balor'dan bahsedelim. Finn Balor da kusura bakmayın ama Roman'a diğer bir sürü isim gibi geçiş rakibi oldu. Bir sürü isim gibi. Roman'ın şu an Brock Lesnar'la artık ayarlanmış bir olayı var. Ve bu olay varken elbette ki Finn Balor gidip kazanamayacaktı. Bir şekilde bir şey olması gerekiyordu Demon Balor'ın.
Kaybetti. Ana kadrodaki ilk maçını kaybetti. Şimdi diyeceksiniz işte ip koptu da bilmem ne oldu da. Ya ortada bıraktılar. Keşke ortada bırakılmasaydı. Ama onun Raw'a geçmesi kendi kariyeri için iyi. Şu an kimsenin çok itiraz edeceğini zannetmiyorum. Finn Balor'ın United States şampiyonu olup bu kemeri aylarca, yani yüz elli iki yüz gün falan taşıyabileceği kimsenin canını sıkmaz diye düşünüyorum. Benim keza öyle. Hatta ilerleyen süreçlerde ana kemer oynar mı oynar ki şu an mevcut şampiyonun Big E olduğunu düşünürseniz Finn Balor'ın, Demon Balor'ın fark etmez, kendi alter egosunun bile bir şekilde yukarılarda oynayabileceği çok aşikar, çok ortada bence. İşte bu yüzden Finn Balor'ın da Raw'a geçmesi şu an mevcut şampiyon ve etrafındaki olaylar dahilinde Bobby Lashley artık Goldberg'e gitmişken bu adamların adım adım ana kemere oynayabileceklerini düşünüyorum. Hem Edge'in hem Finn Balor'ın hem de şimdi bahsedeceğim ki Kevin Owens da keza bunlardan biri. Ama tabi mid-card potalarına da çok renk katabilecek isimler bence Kevin Owens'la özellikle yani özellikle Kevin Owens'la Finn Balor bu adamlardan biri. Ama Edge, Edge biraz daha farklı. Edge direkt gidip United States falan değil, Edge direkt W W E şampiyonluğuna aday olabilir. Ve sevinirim de. Ama bunun için Edge ile Seth Rollins'in son bir maçını izlememiz lazım. Son bir durumuna bakmamız lazım ne olacak. Hepsini geçtik. Son kişiden bahsetmem gerekiyor. Son kişi gerçekten e, burada Raw'a geçen bana göre hem gelecek için tam Edge okey. Edge çok iyi. Ama Edge artık belli bir yaşta. Edge'in çok aktif şekilde devam edebileceği öngörülemez. Ama Seth Rollins öyle değil işte. Seth Rollins şirkette şu an en tepe adamlardan biri, her ne olursa olsun. Mevcut durumu biraz daha arka planda gibi olsa da yine Edge'le feud'da olan biri. Bakın düşünün, şeyle değil yani. Gidip atıyorum Miz'le feud'da bilmem ne Dolph Ziggler'da falan feud dedi. Onları da gömmek gibi olmasın ama mevcut durumları gereği. O yüzden Seth Rollins'in Raw'a geçmiş olması bence çok büyük bir olay. Kendi kariyeri için hem bizim için. Ben her seferinde söyledim. Bazen tepki de gösterdiler. Abi Seth Rollins alamaz. Şu anki mevcut hali Roman Reigns'i yenebilecek seviyede değil gibi. Evet, okey. Ama ilerleyen süreçlerde bu öyle bir gidiyor ki Roman. Yani Brock Lesnar'ı da yenerse kim yenecek bu adamı diye düşünüyorsunuz. Yani Drew McIntyre kaydırdılar, okey falan diyeceksiniz. Ama Seth Rollins şu an Raw'a geçmesi Raw'ın genel kalitesi, genel marka değeri, genel reytingleri için bence çok önemli. Çünkü Seth Rollins ve Edge bu adamlar gerçekten izletebiliyorlar. İzletiyorlar. Yani şu an Raw'daki herhangi birinden Big E'den daha çok reyting alırlar. Herhangi bir dediğim şampiyon. Düşünün yani. O yüzden Seth Rollins'in geçmiş olması bence çok iyi bir artı. Çok da önemli bir detay bence. Seth Rollins burada bir şekilde ya ana kemer oynayacaktır. Burada direkt geçenlerden Kevin Owens ana kemer potalarında olabilir. Finn Balor olabilir.
Edge ile Seth Rollins direkt olur zaten. Ben ikisini de ilerleyen zamanlarda hemen demiyorum. Bak, çok uzun yıllar demiyorum. Hemen demiyorum. Ama iki bin yirmi iki yılında ben Seth'le Edge'i Raw'da ana kemerle göreceğimizi düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Raw değerlendirmem de genel olarak böyleydi. E, ufak tefek isimlerden çok ayrıntılı bahsedemem. Gidip şimdi Apollo Crews'un iki bin yirmi ikide yapacakları Raw'da falan bunlara bahsetmeme gerek yok. Ha, bir mesela Bearcat Keith Lee'den bahsedebilirim. Çünkü bu adam bir şeyler vaat ediyor. Apollo zaten aldı ana kemeri, şey ana kemer, midcard kemeri devam etti falan. Çok uzun bahsedemem. Bahsetmem gereken isimler bunlardı. SmackDown'un özeti, draft özeti. Roman Reigns bizi taşıyor. Böyle devam etsin. Buraya bir Charlotte'ı getirelim. Bir Drew McIntyre'dır. Başka Sheamus falan, bu isimleri getirelim. En azından buradaki güzel olan şeyleri bitirmeyelim. Oraya mesela işte Drew'dur, Sheamus'tır, Ricochet'dir. Biraz bunlarla tatlandıralım ama devam edelim olan şeyi. Ama Raw için aynısı geçerli değil. Raw için Seth Rollins'tir, Edge'dir, bunlar rating hamlesi. Çünkü Raw ratinglerde aşağılarda. SmackDown özeti. Roman bizi sırtlıyor. Böyle devam etsin. Raw, biz marka değerimizi yükseltelim. Şampiyonu getirelim. Şampiyon number one contender'ını getirelim. Becky ile Bianca'dan bahsediyorum. Edge'i getirelim. Seth Rollins'i getirelim. Mysterio'ları getirelim. Raw ratinglerde SmackDown'ı bu kadar ezilmesin. En azından bir şeyler yapalım dediler. Bence doğru karar. Bence doğru şey yaptılar. Ama eleştireceğim en büyük şey ucu açık bir draft oldu. Eskiden hatırlıyor musunuz draftları? Mesela Batista SmackDown'a gelirdi World Heavyweight şampiyon olarak. Orada Teddy Long ring ortasında J B L böyle dizleri üstüne çökmüş. Ona diyordu ki işte bilmem ne bilmem ne, işte son draft pickimiz World Heavyweight Champion Batista diyordu. Batista geliyordu ve anlıyordunuz ki Batista ile J B L arasında bir olay olacak. Ya da başka bir şey oluyordu. Bu, bu draftta böyle bir şey yok. Ne var ki bu draftta? Hani kim oldu bilmem ne geldi, ha, onunla feud'a girecek falan. Hayır. Ne Roman Reigns ne Big E'ye böyle biri geldi, ha bu şimdi bununla olaya girecek dediğiniz hiçbir olay olmadı. Hiçbir olay olmadı. Ha şey oldu tamam. Edge ile Seth Rollins direkt tamam bu Big E'den artık kemeri alabilirler diyebileceğiniz isimler bazıları da Finn Balor belki. Ama direkt hani şampiyonla olaya girmediler. Ha, bana göre bir eksidir bu. Onun dışında genel olarak draft böyleydi. Hani şu iyiydi bu iyiydi. Raw kesin kazananı bu arada draft'ın. Hani bireysel olarak isimlere baktığın zaman Raw kazanan. Ama SmackDown'da bir şeyler tıkırında devam ediyorken çok radikal değişiklikler yaparak bunu da bitirmek çok saçma olurdu. O yüzden bence mantıklı hareket yaptılar. SmackDown'u böyle tutup böyle devam ederken böyle tutup Raw'ı en azından rating için bir şeyler yaptılar. Bir şey, birkaç hamle yaptılar. Bana göre draft olarak genel olarak böyleydi. Kapatmadan hemen bir şey söyleyeyim. Programı maalesef iki kere çekmek zorunda kaldım bu kısmını özellikle.
E, videolara çok az beğeni geliyor. Ben bunu hiç söyleme taraftarı değildim. Hani beğenin, abone olun diye ama eğer beğendiyseniz beğenmeyi gerçekten çok e, talep ediyorum. Yani beğenin. <laughs> Beğenin lütfen. Ha belki bir algoritma yakalarız. Bu ne kadar YouTube'da etkili bilmiyorum ama bütün YouTuber'lar beğenip like atmayı atıyor. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, kanalı beğendiyseniz unutmayın diyorlarsa bildikleri bir şey vardır. Abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Çünkü güreş seviyorsanız eğer, ben güreş içeriklerime devam edeceğim. Bence kaliteli işler yaptığımı düşünüyorum. Sizin de zevkiniz bu tabii ki. Eğer sevdiyseniz abone olun ve beğenin lütfen diyerek ikinci çekimimden de ara <laughs> ayrılayım. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Yayınlar, videoların hepsi devam ediyor. Twitch Enzopaschi bir, Enzomania var. Unutmayın cumartesi günü. Bay bay, görüşmek dileğiyle.